Merhabalar. Amazon Kanada'da bulunan ürünlerinizin Amazon.com'a iade edilmesi. Yazılımımız üzerinden bu işlemleri nereden yapabiliriz? Yazılımımız üzerinden Amazon FBA Return kısmından bu işlemleri yapabiliriz. Buradan başla diyerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Amazon.com'a ürünlerinizi iade edeceksiniz. Öncelikle yapmamız gereken şey Amazon.com adresinizde bir iade talebinde bulunmak. Amazon bu iade talebinize göre sizlere iade etiketleri sağlayacak. Yani Amazon size diyecek ki işte bu iade etiketiyle beraber 20 tane ürününüzü şu depomuza gönderin. Belki başka bir iade etiketi daha verecek. O iade etiketiyle beraber de şu ürünlerimizi şu depomuza gönderin şeklinde söyleyecek. Bu bazen şöyle oluyor. Siz iade etmenizi düşündüğünüz bütün ürünleri bir depoya gönderiyorsunuz ve bir koli içerisinde gitmiş oluyor. Ama bazen de senaryo daha farklı gelişebiliyor. Amazon sizin bütün ürünlerinizi 2'ye 3'e bölmüş oluyor. O zaman bizler bu ürünleri birkaç kolide göndermemiz lazım. Burada ifade etmek istediğim şey şu. Siz Amazon'un iade etiketlerine göre burada paketler oluşturmuş oluyorsunuz. Diyelim ki siz bir tane ürün iade edeceksiniz. Bu bir tane ürünün ASIN'ini buraya ekliyorsunuz. Diyelim ki bu üründen 50 olarak buraya ekledim. Nereye göndereceksiniz? Amerika Birleşik Devletleri'ne bizim cross border hizmetimizden yararlanacaksınız. Hesapla dediğim zaman aşağıda servisler geçmiş oluyor. Bu 50 ürünle alakalı bir 50 ürün arasında bu iade hizmetlerini seçmiş oluyorum. Bu iade hizmetlerinde biz ne sağlıyoruz? Paketlerin karşılanması, ürünlerin sayımı, ürünlerin incelenmesi, sizin için raporlanması, FNSKU label'larının, etiketlerinin kaldırılması, Amazon iade etiketlerinin basılması, kolilerin oluşturulması, sınır geçişi için ticari faturaların oluşturulması ve sınır geçiş işlemleri için biz ürün başına 1.2 Kanada doları almış oluyoruz. Otomatikman burada şunu da görebilirsiniz. Ürün başına maliyetiniz kargo dahil 1.49 Kanada dolarına gelmiş oldu. Bu senaryoda 50 tane ürünün hepsini siz tek bir kargoyla Amazon.com'a iade ediyorsunuz. Burayı kaydet dediğimiz zaman burada da paketle Amazon Kanada adresinizde bulunan ürünlerin gönderileceği adres ekranınıza gelmiş olacak. Biz buradaki işlem numaralarına göre FBA 7821 koduyla bu paketinizi beklemiş olacağız. Belki siz öğleden sonra başka bir paket daha göndereceksiniz. O da FBA 7821 olacak. Onun yanında da mutlaka suite numaranızın yazıyor olması lazım. 1001 bizim suite numaramız. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.